Kardeşlerim, bunca uyarı, bunca azap, belki Yaradan'a karşı tevazulu olurlar diye. Allah diyor ki biz daha önceki ümmetlere de belalar, sıkıntılar gönderdik. Belki tevazu sahibi olurlar. Belki burunlarını yere eğerler. Belki hadlerini aşmaktan vazgeçerler. Belki acziyetlerini hissederler. Belki de mülkün sahibi olan Allah'ı hatırlarlar diye bela ve sıkıntı verdik ki o bela ve sıkıntının neticesinde acizlerini öğrensinler, bilsinler ve Allah'a kulluk etsinler diye Allah bunu söyledi. Kibir insanın gönlünü kör ettiği gibi onların gözlerini de kör etti. Gözlerinin önünde cereyan eden azabı göremez oldular. Hatta alay ettiler. Salih Aleyhisselatü Vesselam, ey kavmim, artık size nasihat etmeyeceğim. Çünkü Allah sizin nasihate karşı kör olduğunuzu anladı ve size azap gönderecek dediğinde hala onunla alay ediyorlardı. Nuh Aleyhisselam gemi yapıp iman edenleri kurtaracağını, onun haricindeki bütün kafirleri Allah'ın helak edeceğini söylediği zaman hala Nuh'la ve gemisiyle alay ediyor, dalga geçiyor, hakaretler ediyorlardı. Lut Aleyhisselatü Vesselam onlara Allah'ın azabını hatırlattığı zaman ahlaksızlıktan vazgeçin dediğinde hala ahlaksızlık yapmayı Lut Aleyhisselatü Vesselam'la alay ederek sen niye bizden değilsin diye alay ederek onu toplumdan dışlamaya çalışıyorlardı. Allah'ın azabıyla alay ediyorlar. Bir türlü tevazu olmuyorlardı. Kardeşlerim, bakın Allah İsrailoğullarının özelliğini anlatırken diyor ki bize, andolsun biz Firavun ailesini öğüt alsınlar diye yıllarca süren kıtlık ve ürün eksikliğiyle cezalandırdık. Fakat onlara iyilik geldiği zaman bu bizimdir derler. Eğer başlarına bir kötülük gelirse Musa ve beraberindekilerin uğursuzluğuna yorarlardı. İyi bilin ki onların uğursuzluk sebebi ancak Allah katında yazılıdır. Fakat çokları bilmezler. Dediler ki bizi büyülemek için ne getirirsen getir, biz sana inanacak değiliz. Biz de her biri ayrı ayrı birer mucize olmak üzere başlarına tufan, çekirge, ürün güvesi, kurbağalar ve kan gönderdik. Hiçbirinden ders almadılar, büyüklük tasladılar ve suçlu bir kavim oldular. Allah da onları zulmettikleri o mazlumların gözünün önünde suların içerisinde boğularak canlarını aldı.